Umut varoluş sermayesidir. Bir insanın umudunu elinden alın, var olma sermayesini elinden almışsınızdır. Artık var olma gerekçesini kaybeder. Zira olma bir anda olup biten bir şey değildir, bir süreçtir. Oluştur. Bir anda olma Kur'an'da yoktur. Tabiatta yoktur. Kainatta yoktur. Bana bir anda olmuş bir şey gösteremezsin. Oluş bir prosestir, vetiredir, süreçtir. İzâ eradnâ en yekûle lehu kün feyekûn. Biz bir şeyin olmasını dilediğimiz zaman ona ol deriz. Kün. Ama arkasından fekan gelen bir ayet yok. Ol dedik, oldu. Yok. Feyekûn. Yekûn. Fiil-i muzari. Fiil-i muzari. Şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman. Evet. Üç zaman birden. Fiil-i muzari bu. Olur, olmakta, olacak. Bitti. Dolayısıyla oluş bir süreçtir. Peki oluş bir süreçse eğer, süreç andan ibaret değildir. Geçmişten ibaret hiç değildir. Bir de geleceği vardır. O zaman umut sürecin geleceğine tekabül eder. Sürecin geleceği yoksa oluşa dair umudunuzu kaybetmişsiniz. O zaman olmayacaksınız demektir. Bu iş olmayacak. Ben olmayacağım. Ben olmayacağım diyen iki sapkınlık dışında bir alternatife sahip değildir. Madem olamayacağım bari görünelim. Muş gibi görünelim. Olmak ayrı bir şey, görünmek ayrı bir şey. Modern insan olmadığı gibi görünmeyi çok seviyor.
İman bahsinde olmak yerine görünmeyi tercih edene hangi ismi veriyoruz? Aynen öyle. Münafık dediğimiz tip olmak yerine görünmeyi tercih eden tip. İman bahsinde. Mümin olmak ayrı bir şey, mümin görünmek ayrı bir şey. Münafık mümin görünendir. Ne kadar fark etti? Kategorik olarak. Mahiyeti değişti, farkında mısınız? Derece meselesi değil olmak ve görünmek. Temiz olmak, temiz görünmek. İyi olmak, iyi görünmek. Başka bir şey. Onun için olmaktan umudunu kesmiş birine görünmek düşer. O da bir başka derttir, beladır. Ya da iblisleşmek düşer, geleceğim oraya. İblis umutsuz demektir. Manası budur. Belese umut kesti. Eblese umut kestirdi. İblis saf umutsuzluk demektir. Oraya geleceğim inşallah. Hallak isminin tecellisi umut bahsinin bir numaralı konusudur. Hallak. Halik yaratan demek. Hallak sürekli yaratan. Yaratmayı meslek edinen, yaratmaktan bıkıp usanmayan, şu anı yaratan, bir sonraki anı da yaratacak olan. Hallak. Hallak'a iman eden insan anı mutlaklaştırmaz. Anı mutlaklaştırmak umutsuzluktur. Acı içindesiniz, sancı içindesiniz, dert içindesiniz, kriz içindesiniz. Yani o an eğer devam etse ya intihar edersiniz ya da zaten ona gerek kalmaz, sizi nefessiz bırakır, erir akar gidersiniz. Öyle bir bazen insanın üstüne gelir ki acı. Kaburga kemiklerinden adeta duman tüter. O an eğer